Düşüncelerinin gücünü hiç fark ettin mi? Gerçekliğinin yaratıcısı olarak bugün yepyeni bir başlangıca adım atmaya hazır mısın? Hoş geldin gerçekliğinin yaratıcısı. Bugün hayatına amaç ve güç katacak yeni bir başlangıç yapıyorsun. Gözlerini kapat, burnundan yavaşça derin bir nefes al ve göğsünün nazikçe yükseldiğini hisset. Nefesini tutarken içindeki canlı enerjiyi fark et. Ardından ağzından yavaşça ver ve tüm bedeninin rahatlamaya başladığını derinlemesine hisset. Tekrar derin bir nefes al ve bu sefer varlığının her hücresini evrenin saf altın ışığıyla doldurduğunu hayal et. Bu ışığı bedeninde özenle tut. Her soluk alışında tüm şüphe, gerginlik ve olumsuzlukların serbest kalmasına izin ver. Nefesini verirken kendini sonsuz olasılıklarla dolu bir aleme adım adım ilerlerken gör. Her derin nefes seni daha özgür, daha parlak ve umut dolu bir geleceğe taşıyor. Şimdi elini kalbine koy ve onun düzenli, güçlü atımını dinle. Bu atım hayatın kendine özgü dansıdır. Sana gerçekten yaşadığını, var olduğunu ve sınırsız potansiyele sahip olduğunu hatırlatır. Kalbin senin yaşam enerjinin merkezidir. Her atışı içindeki güç ve potansiyelin bir yansımasıdır. İşte tam da bu an içsel gücünü keşfetmen ve yaşamını yeniden şekillendirmen için mükemmel bir fırsat sunuyor. Yeni başlangıçlara adım atmaya şimdi hazırsın. Şimdi bu gerçekleri varoluşa dönüştürme zamanı. Evrenin sınırsız bolluğuyla tam uyum içindesin. Zenginlik, hayatına sürekli genişleyen ve akıcı dalgalar gibi akıyor, sana eşsiz fırsatlar sunuyor. Unutma, para sadece bir araçtır. Sen ona zahmetsizce ve keyifle kendini çekerek yaşamını refah ve bollukla dolduruyorsun. Yaptığın her eylem hayatına refah getiriyor. Finansal özgürlük sağlayan fırsatların mıknatısı gibi her an bolluğu yaşamına çekmeye hazırsın. Bolluk, doğuştan sahip olduğun bir haktır ve şimdi onu talep etme zamanı. Zihniyetin bollukla yoğrulmuş, yaşamın da bu gerçeği yansıtıyor. Sınırsız zenginlik ve kaynak almaya açıksın. Finansal başarın çevrendekilere ilham veriyor.
Zenginlik senin için adeta doğal bir akışa dönüşüyor. Her an kolaylıkla yeni varlıklar yaratıyor ve bu sürecin her anından keyif alıyorsun. Refah, başarı enerjini etrafa yayıyor ve seni kendine çekiyor. Hayatın finansal güvenlik ve bollukla dolup taşıyor. Çevrende her gün yeni zenginlik fırsatları beliriyor. Kendini ideal finansal gerçekliğinde hayal et. Arzu ettiğin her şeyin kolaylıkla mevcut olduğu, bolluğunu neşeyle paylaştığın bir yaşam sürüyorsun. Sanki her şey çoktan gerçekleşmiş gibi derin bir şükran duyuyor, her zaman tam da doğru zamanda, doğru yerde olduğunu hissediyorsun. Nereye gidersen git, her adımında şansın seninle. Hayatın mucizeler ve beklenmedik nimetlerle dolup taşıyor. Yaptığın her eylem ve belirlediğin niyet durdurulamaz bir ivme yaratarak seni hedeflerine doğru sürüklüyor. Refah sana sonsuz akıntılar halinde akıyor. Sen yükselen ve güçlenen fırsatların mıknatısı gibisin. Evren peşinden koştuğun her çabada seni destekliyor, hayatın büyüsüne olan inancınla her şeyin senin lehine işlediğini hissediyorsun. Eş zamanlılıklar ve belirgin işaretler seni en yüksek hayrına yönlendiriyor. Bugün hoş sürprizler seni bekliyor ve bunları sevinçle karşılayacaksın. Hedeflerine ne kadar odaklanırsan o kadar şanslı ve başarılı olacaksın. Yolculuğun altın fırsatlarla dolu, karşına çıkan her güzel şeyi hak ediyorsun. Fırsat kapılarının senin için zahmetsizce açıldığını gözünde canlandır. Her evetin heyecanını yaşa ve şansın hep senin yanında olduğunu bil. Sen olduğun gibi yeterlisin. Güvenin etrafa yayılıyor ve sonsuz fırsatları kendine çekiyorsun. Kendine gösterdiğin sevgi dünyanı dönüştürüyor. Mükemmellik ihtiyacını serbest bırakıyor. Özgün benliğini kucaklıyorsun. Sezgilerine güveniyor, içsel bilgeliğini onurlandırıyorsun. Özgüvenin etrafındakilere ilham veriyor. Kim olduğunla gurur duyuyor, kim olacağın konusunda heyecanlanıyorsun. Sevgiyi, neşeyi ve başarıyı hak ediyor. Bunları hayatına kabul ediyorsun. Varlığın senin en büyük gücündür ve ona tamamen sahip çıkıyorsun. Sen bir ışık ve pozitiflik fenerisin. Zahmetsizce parlıyorsun. Özdeğerin sınırsızdır. Kendine özen ve nezaketle davranıyor, eşsiz niteliklerini kucaklıyor ve bireyselliğini kutluyorsun. Sesin değerlidir ve gerçeğini kolaylıkla dile getiriyorsun. Hayallerinin peşinden korkusuzca koşuyor, kendine inanıyorsun.
Dik ve ışıltılı dururken güven ve öz sevgi yayıyorsun. Dünyanın enerjisi de hayranlık ve saygıyla karşılık veriyor. Bedenindeki her hücre canlılık ve sağlıkla titreşiyor. Bedeninin iyileşme ve gelişme yeteneğine minnettarım. Zihnin ve bedenin en yüksek hayrın için mükemmel uyum içinde birlikte çalışıyor. Seni besleyen ve yükselten düşünceleri seçiyorsun. Sen canlı bir sağlık ve sınırsız enerji yeleğisin. Minnettarlık süper gücündür. Hayatının her yönünü dönüştürüyor. Evrene dolu dolu yaşanacak bir gün daha hediye ettiği için teşekkür ediyorsun. Kendine gelişmesi için gerekenleri vererek bedenini onurlandırıyorsun. Sağlığın, iç huzurun ve neşenin parlak bir yansıması olarak hayatında yer alıyor. Her nefes seni güç ve canlılıkla dolduruyor, bedenin kutsal bir tapınak gibi ona gösterdiğin sevgi ve saygıyla yüceliyor. İyileştirici enerji vücudunun derinliklerinden akıp her hücresini canlandırıyor. Böylece bedeninin gücü ve esnekliği karşısında hayranlık duyuyorsun. Her gün bedenin kendini yenileyerek tazeleniyor. İyileştirici bir ışığın vücudundan aktığını, her hücreye yaşam verdiğini hayal et. İçindeki sağlık ve canlılık için derin bir şükran duy. Derin bir nefes al. Nefes verirken içindeki enerjiyi hisset. Bu yeni titreşim, bolluk, sevgi, güven, sağlık ve minnettarlıkla dolu. Sen güçlü bir yaratıcısın ve evren her an enerjine yanıt vererek senin potansiyelini ortaya çıkarıyor. Gözlerini açtığında içindeki o parlak ışığı tüm gün yanında taşıyorsun. Unutma, sen eşsiz değerin, güçlü ruhun ve sınırsız potansiyelinle donatılmışsın. Önünde mucizelerle dolu yepyeni bir gün var. Bu mucizeleri kucaklaman ve yaşamının her alanında hissetmen için seni bekliyor. Gerçekliğinin yaratıcısı olduğunu bilerek adımlarını neşe ve güvenle atıyor, hayatını dilediğin gibi şekillendiriyorsun. Bugün senin için parlamanın, ışığını etrafa yaymanın tam zamanı.